Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün e, Khufra oynuyorum. E, sizlere de sormuştum zaten Atlas maçından sonra hangi hero'yu oynamamı istersiniz diye. Khufra falan demiştiniz genel olarak. Yorumların, e, yorumların çoğu Khufra'ydı. Ben de aldım Khufra'yı. beş girdik, öyle toplama bir kadro. <coughs> Rakip de fena atmamış. Bakalım nasıl maç olacak. Pikleri güzel oldu aslında karşının. Bizimkiler de güzel. Ben çekişmeli maç bekliyorum ya şu an. Öyle biliyorsunuz Khufra fazla metada değil. Atlas, Grock tarzı hero'lar daha çok kullanılıyor. Khufra'nın metada olmaması sebebi hani Khufra oynaması zor bir karakter arkadaşlar. Hani böyle kolay gözüktüğüne bakmayın, zor bir karakter. Skill tutturamazsanız ölüyorsunuz, sattırıyorsunuz. Öbür hero'lar Khufra'ya göre biraz daha şey. Ee, oyun yapmak biraz daha basit öbür hero'larda. O yüzden pek tercih edilmiyor. Ama meta'ya girse bence güzel olur. Ama dediğim gibi şu an meta'ya girmesi biraz zor. Çünkü tank metası var. Bayağı bir. Duydu herhalde sesimi çocuk. Aynen. O yüzden Khufra şu anlık için biraz arka planda. Güzel smite'ını aldık çocuğun. Yine yorumlara e, bir sonraki karakter Franco mu olsun, Akai mi olsun veya araba mı olsun? Üçünden birini yazarsanız arkadaşlar ben de çoğunluğa göre seçerim. Onun videosunu çekerim. Ki yorumların hepsini okuyorum bu arada arkadaşlar. Hani şey diye düşünmeyin, yorumu okumuyor falan diye düşünmeyin. Az yorum geldiği için iki dakikamı almıyor. Hemen hepsine tek tek bakıp da cevap da verebiliyorum. Şöyle bakalım. Skill attı, kesemeyiz. Atlas'a güzel bir damage vurabiliriz aslında ama ikinci skillini kullandı çocuk. Az oyunu yavaşlatmaya çalışıyorum. dört level olsam güzel olur. Bak aslında gelirim oraya. Ne almışım? Flash. Güzel. Lan vurmadım adama kill aldı diye ya. Ah be. Ben kill aldı diye pasifiyle vurmadım bile adama vallahi bak. Şöyle bir gidelim bakalım. Güzel kesti onu. Keşke alsaydım o kill'i ya. Bu arada base atmayacağım. Büyü direnci botu güzel olur bu maç. Ben de şundan alayım.
Atlas dört level çık istersen. <clears throat> Oraya girmeyin. Güzel. Balmont gel, devam ederiz buraya. O adamda da saf var. Bu da ölür. Slow yedi. Charm'ın ultisi var mı? Döndü de ultisi. Burayı kesemeyiz ya. Vallahi can almak için aldım. <clears throat> Emre geliyoruz kanka oraya. Görüş alırsam. Ulti var, bunu dikkat edin bak bize. Hiç bende mi acaba? Kaçar ya, bizimkiler çok uzak bana. O yüzden tutmadım adamı. Emre çok güzel oynadı orayı. <clears throat> Güzel. Biz base'imizi atalım. Şu itemi de alalım. Karşıda üç tane büyü, büyü vuran adam var. Atlas. Atlas da çok vuruyor bu arada kombosuyla beraber. Cecilion Gusion. Parlak zırh iş yapar. Lord'a saldıralım. Şurada bekleyeceğim. Atlas'ı keseriz aslında bizimkiler beni görürse. Çok geride oynuyorlar lan. Hiç görüş vermiyorlar. Vallahi hiç görüş vermiyor adamlar. Ben de Emre'ye gideyim bari. Güzel.
Devam devam devam. Kesersiniz onu. Çok güzel. <clears throat> Ben base atayım. <coughs> Bayağı öndeyiz ya gold olarak falan. Ah be, ben de flash atacaktım da o daha erken attı ya. Pozisyon bekliyordum tam. Atlas Kufra'yı biraz kontrolüyor ya. Stun falan yemiyor ya ikinci skill ile beraber falan. Ultisiyle beraber. O yüzden toplayabiliyor orayı. <clears throat> Layla'yı tek atıyor yemin ediyorum şu an. Devam etseydim lan keşke. Tamam güzel. Kim kaldı? Roger kaldı. Onu da şöyle. Güzel. Tutturamadık flash'ı ama yine kestik, biraz şeyini attım, adamın arkasına attım. Ama adam da çok şeyde duruyordu zaten, o flash'ı tutturmam biraz zordu. Tam ortada duruyordu. Emre'nin ultisi vardı da son anda gitti. O yüzden öldü herhalde. A F K lan kesin. Atlas dikkat beyler. Oha tek yedi lan. Layla çok vuruyor şu anda yemin ediyorum. Oraya girmek istemiyorum. Atlas var ya. Toplasam bile o da toplarsa onlar daha güçlü oradaki fight'ta. Ölsün lan o. Ölmedi. Duvara çarpmadı. Çok az şeyde kaldı. Çarpmayacağını biliyordum aslında da ben de ölür diye attım adamı.
Kim yok kızlar. Gus ne yapıyorsun lan? Bir daha atlayacağım. Hiç görüş vermeden sürekli atlayacağım ya. Olması gereken de bu zaten Khufra'da. Atlas'a dikkat bak. Toplayacak size. Flash'ım dönsün. Ne oluyor lan orada? Atlas'ın bir şey yapmasını bekliyorum. Ben de ona göre hareket edeceğim de. Çocuk bir şey yapmıyor. Oynayalım ya bir de. Baksana da adamlar hiç görüş vermiyor. Geriden oynuyorlar vallahi. Bak bozdum, oynarsınız oynarsınız. Bozdum vallahi. Ya bizimkiler girecek diye girdim de. Yine güzel ya, kestik orayı. Minyon falan kalmadı ya, o yüzden öldük. Dediğim gibi ya, hani siz hamle yapsanız bile Atlas bir şekilde topladıktan sonra onların fight'ı daha güçlü oluyor. Onların şeyi daha güçlü ya. Hmm, takım şeyi, savaşları. on ikiyi bekleseydik ya la, dakika zaten on bir elli olmuş. Neyse. Şurada biri olabilir. Yokmuş. Lucian pusuyor ya buralara. Aynen bak. Nasıl ya?
Hala beni tutuyor ya çocuk. Sabahtan beri sadece beni tutuyor bak. Ha, güzel ya, bitti. Fena maç değildi ya. Ee, bakalım hasarlarımıza da bakalım kim ne kadar vurmuş, kim ne yapmış diye. Hasarlarımız da şöyle arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmak isterseniz hem bana destek olmuş olursunuz hem çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.